Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft 1.17 sürümünü indirmeyi göstereceğim. Demin gösterdim. Ona pek like atmadınız. Buna 20 like bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumlar kapalı oluyor bazen, çoğunlukla. Çünkü çocuklara özel yapıyorum. Şimdi hemen geçelim. Google'a ya da Chrome'a geçiyorsunuz aynı şekilde yine. Ben Google'a geçiyorum. Google'da buna basıyor, araya bastım. Ondan sonra oraya Minecraft 1.17 bekleyin, Minecraft 1.17 APK indir. İndir basınca sonra buna en üstteki şeye basıyoruz. Minecraft 1.17 2020 2021'e. Buna basınca ben sürekli yaptım, alışmışım oyun oynarken. Android oyun grubu atıyor sizi gruba. Ve buradan en üsttekini seçiyoruz. Beta Minecraft Full APK indire. Finalleri de seçebilirsiniz ama beta'yı seçin. Siz görseniz beta seçtim. Bekliyoruz. 6 saniye. Hadi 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 hadi. APK indire basıyoruz. Ondan sonra 3 saniye bekliyoruz. Yüklenme yazıyoruz. Bak, test başarılı yazıyor. Hiçbir şey güvenli yazıyor. Virüsler arasında. O yüzden hiçbir virüs yok. APK dosyasını indir. İndiriliyor. Daha devam var. Yükleniyor. Lütfen sayfadan ayrılmayın. Şimdi burada çarpıya basıyoruz. Tabii ki de telefon numarası vermeyin sakın. Şimdi geldik. Burada ortadaki şu maviye basıyoruz. Şurada sol altta da var. Burada sol altta da var indirmek. Ben sol alta basıyorum. Sonra bu dosyayı indirmek istiyorum. Basıp indirmeye basınca indirmeye basıyoruz. Ondan sonra indire basıyoruz. Ben iptal basacağım. İndire basıyorsunuz, o iniyor. İndikten sonra ne yapacaksınız? Şöyle yapacaksınız. Geleceksiniz dosyalarıma. Ben de flash diyor. Flash'e geliyorum. Şimdi çünkü Concord ile tabletim. İndirenlere basıyoruz. Şimdi tümü dolu fark etmiyor arkadaşlar. Ben tümündeyim. Ve Minecraft 1.17'yi basıyoruz üstüne. O yükleniyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sıkıntı demeyelim. Şimdi orada sıfırda kalıyorsa çizgi ne demek o biliyor musunuz arkadaşlar? Sıfırda kalıyorsa, hala bekliyorsanız, 10 dakika falan bekliyorsanız sıfırda kalıyorsa Depolama alanınız yoktur. Bir şeyi silmeniz gerekiyor. Sildikten sonra da bir daha deneyin. O zaman yüklenecektir. Ve bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan 20 like bekliyorum. Bildirimleri de açın. Görüşürüz. İyi.